Song going round and round my head. Like my favorite song going round and round my head.
Şahan Gökbakar dünyaca ünlü bir dijital platformda seyirciyle buluşacak olan Recep İvedik 7 filminin çekimlerini tamamladı. Ayvalık'ta yapılan çekimlerde ünlü komedyene eşi Selin Gökbakar'la çocukları Deniz Efe ve Ela da eşlik etti. Gökbakar setten kalan vakitte eşiyle bol bol Ayvalık'ı gezdi. Şahan Gökbakar filmi bitirir bitirmez soluğu geçen yıl yanmaktan son anda kurtulan Selimiye'deki evinde aldı. Ünlü komedyen 4 yıl önce 5 milyon 500 bin TL'ye satın aldığı yatta çocuklarıyla deniz keyfi yaptı. Şahan Gökbakar 5 yaşındaki kızı Ela ile beraber yüzmeye başladı. Bu sırada oğlu Deniz Efe de suya atladı. Gökbakar kızı ve oğluyla uzun uzun yüzüp yılın yorgunluğunu üzerinden attı. Ünlü komedyen çocuklarıyla denizdeyken çok yakınından bir bot geçti. Gökbakar çocuklarıyla yorulup bir süre yatın kenarında dinlendi. Ünlü komedyenin 7 yaşındaki oğlu Deniz Efe bir ara su tabancasıyla babası ve kız kardeşine şaka yaptı. Ketojenik diyet yöntemiyle kilo veren ünlü komedyen yata çıkıp duş faslına geçti. Eşi Selin Gökbakar da bu sırada kızı Ela'yı yıkadı. Şahan Gökbakar daha sonra içeri girip bornozunu giydi. Selin Gökbakar önce kızını daha sonra da oğlunu yıkadı.
Hop, şa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de că nu te da.
Ünlü komedyen ilerleyen dakikalarda bir kez daha kameramıza yansıdı.